Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak. Kankalar şöyle sağlamından yüklemeyle geldik abi, dedemizin yanındayız. Mekandayız. Dedemizin içinden geçmeye, güzel güzel de ödemeleri toparlamaya geldik. Yalnız bugün kendi taktiğimize değil de e, satın alarak devam edeceğiz. Duruma göre belki tekrardan normal bir şekilde farmlamaya devam ederiz ama e, satın aldığımızda güzel ödemeler alırsak aynı şekilde satın almaya, üzerine gitmeye devam ederiz. Şimdiden şansımız, patlamalarımız, çarpanlarımız bol bol olsun diyelim. Az bir şey daha çevireceğim. Ardından direkt beş binden vuracağım, gelsin abi. Bu arada kankalar Discord kanalımız kuruldu. Discord kanalımızda da hepinizi bekliyoruz. Bundan sonra çekilişler sadece Discord üzerinden olacak. Sadece Discord üzerindeki üyelere çekiliş yapacağız. Onun da haberini şimdiden vereyim. Daha sonra ben duymadım, ben bilmiyorum, ben etmedim olmasın abi. Şöyle kırmızı indir, yeşil indir. Patlamalar bir tık sıkıntılı gibi ama belki şapkadan bir tavşan çıkarabilir lan. Mavi gelsin, sarı gelsin, yüzük gelsin, kırmızı gelsin, mor gelsin, bir de çarpan gelsin. Lan yüzükler. Bak çarpan geldi, devam et o zaman. Mor indir, yeşil indir. Devam etmen lazım. Sarı da gelsin, kırmızı da gelsin, bir çarpan daha gelsin o zaman. Lan oğlum sarı indireceksin, kırmızı indireceksin, mor indireceksin ya. Neyse beş binden yapıştıralım gelsin abi. beş binden yapıştırdık. Hadi dedeciğim, bol bol patlıyorsun. Güzel güzel ödemeler veriyorsun. Sonra da çarpan atıyorsun. Tamam, direkt çarpan gelsin. Mavi sarı çarpan. üç çarpan bomboş. Şöyle dört çarpan, bak güzel oldu. Devam et o zaman buraya. Lan beş yüz katı. Bir çarpan daha atsaydı çok daha güzel ödemeler alabilirdik ama hiç sıkıntı değil. Tertemiz iki bin liramızı aldık. Daha on spinimiz var abi. Daha on spinimiz var. Şöyle çarpanları toplayabilirsek gayet güzel. Bir çarpan daha atıyor musun? Yok, şu yüzükleri de alsaydı gayet güzel olacaktı ama maalesef almadı. Böyle parça parça çarpanları toplayalım da daha sonra patlama yaptığında çarpanımız az olduğunda bir tık az ödemeler alabiliyoruz. Hadi ama. Tamam, kupa gelsin, sarı gelsin. Ama gelsin. Gelmesi lazım. Hadi oğlum, neyi bekliyorsun? Hadi ama. Son spinde bir şeyler ver. Bak yüzükler geldi, direkt çarpan gelsin ama sağlam bir çarpan. Devam et biraz. Mavi indir, sarı indir. Fena değil, fena değil ama biraz daha iyi olabilirdi abi. Biraz daha iyi olabilirdi. Hemen hemen kafa kafaya kapattık. O zaman beş binden devam edelim abi. beş binden devam edelim. Güzel ödemeler alacağımı düşünüyorum beş binden. Umarım yanılmam.
Umarım üzerine gittiğim için üzülen taraf ben olmam abi. Tamam, sarı, mavi, bir de güzel çarpan. Bak mükemmelsin lan sen. yirmi beş çarpan aldık abi. İlk spinden yirmi beş çarpan aldık. Bundan sonra ne patlasa, ufak bir çarpan atsa da bizim için kârdır. Bak altı çarpan, gözünü seveyim de patlama yapsana, neyi bekliyorsun? Mor gelsin, kırmızı gelsin, sarı gelsin. Çarpan da gelsin buraya kum saatleriyle. Çarpan da gelsin, kum saati de geliyor. Çarpan da geldi, çok güzelsin sen, bir tanesin. Kırmızı da indir, kupa da indir, çok güzel. Yeşil gelsin o zaman. Yeşil gelir mi? Güzelsin, güzelsin. altı yüz yetmiş yedi katına yirmi dokuz çarpan da tertemiz yirmi bin lira abi. Tertemiz. Daha on spinimiz var, yirmi dokuz çarpanımız var. İçinden geçmememiz için hiçbir sebep yok. altı çarpan da buradan geldi, sarılar kırmızılar. Güzelsin. Kırmızı indir, yeşil indir, kum saati indir. Hiç sıkıntı değil. Şöyle tertemiz çarpanımız otuz beş oldu. Daha sekiz spinimiz var abi. Ne patlasa kar bu saatten sonra. Harbiden ne patlasa bizim için kar. Tabi çarpan da atması gerekiyor. Gayet güzel. Yeşil gelsin, sarı gelsin. Fena değil. Fena değil. Hiç problem değil abi. Şöyle çarpanımız kırk üç oldu. beş spinimiz var. Şöyle sağlamından kombolu bir patlama istiyorum. Bak direkt çarpan gelsin. Direkt çarpan gelsin. Lan yüz katı be. Bir çarpan gelse çok daha tatlı olurdu. Tamam. Yeşil kırmızı kum saati. Çok güzelsin sen. Yeşil indir, kırmızı indir. Kırmızı da indir o zaman buraya. Ardına belki kupa da gelebilir. Güzelsin. Güzelsin. Ödemenin güzelliğine bakar mısın? yedi bin altı yüz elli lira. Daha iki spinimiz var abi. Daha iki spinimiz var. Hadi dede. Yapabilirsin. Yaparsın. Yapmak zorundasın. Yeşil mavi. Tamam, yeşil indir, kırmızı indir. Çok güzelsin lan. Mor da gelsin o zaman buraya. Mor da gelir mi? Gelmedi ama harbiden canını yerim dede. Harbiden canını yerim. Son spinde ne veriyorsun lan? Son spinde verir misin? Genelde son spinde vermezsin ama bu sefer kırma. Yeşil indir, mor indir, kırmızı indir. Tamam, bir de çarpan gelsin buraya. Bir de çarpan gelsin güzelinden. Kaldır lan dede kollarını. Kaldır dede kollarını. Bak sarı gelebilir. Yüzük gelebilir. Çarpan da gelsin. Kaldır lan şu kollarını. Kum saati de geliyor. Kum saati gelmedi ama uzatmayı aldık abi. Uzatmayı aldık. Gayet güzel. Gayet güzel. Hadi. Tamam, mavi yüzük. elli dört çarpan dört spin. Dedem güzel böyle kombolu bir patlama. Hadi canını sevdiğim. Hadi bir tanem. Lan sekiz çarpan patlama yapmadı. Tamam, devam et. Mor indir, yeşil indir. Ardına bir de kupa indir. Kupalar da gelsin o zaman buraya. Kupalar da geliyor mu? Kupalar da geldi. Sarı yeşil kum saati. Güzelsin sen. Bir tanesin sen. Mükemmelsin sen abi. yüz yetmiş iki katına altmış bir çarpanla da tertemiz on bin beş yüz lira. Son spinde ne veriyorsun bir tane? Son spinde ne veriyorsun? Kum saati yeşil mavi indiriyor musun buraya? İndirmez misin? Çarpan da geliyor mu peki? Gelmedi. Ama hiç sıkıntı değil abi. O zaman Bir üç iki yüzden yapıştıralım gelsin. Biraz düşelim, üç iki yüzden yapıştıralım. elli binin altına düşmeyelim abi. Dedem harbi canını severim senin ya. Harbiden canını severim senin abi. Ödemelerin güzelliğine bakar mısın? Mor yüzük. Aynı şekilde ödeme istiyorum lan. Buraya da çarpan atıyorsun güzelinden. Bak güzelinden gelsin. dört çarpan olur. Olur bir tane, hiç sıkıntı değil. Hadi oğlum boş geçme. Tamam, mavi, yeşil, mor. Kupa da gelebilir. Bir çarpan daha atıyor musun? Atmaz mısın? Ben istersem sen çarpan atmamazlık yapar mısın hiç? Arada bir yapıyor ama ona da tolerans gösterebiliyoruz. O kadar olur canım. Her istediğimizde de vermesin. Yeşil, mor, sarı. Tamam, bir de çarpan. Bir de çarpan gelsin buraya. Bak kum saati kupa, bir de çarpan. Lan oğlum. İki çarpan geldi. Maviler, bir de kupalar gelsin o zaman. Lan mavi kupa. İkisi de sınırda anasını satayım. Yüzük. Yeşil. Lan oğlum. Bir tane daha yüzük atsan çok tatlı olacaktı ama maalesef atmadı. İki çarpan bomboş. Hadi artık. Hadi artık bir patlama yap. Gözünü seveyim ya. Bomboş geçtin. Harbiden bomboş geçtin. Yani yeterli kankalar. Daha fazla devam etmeyelim. Geldik dedenin içinden geçtik. Gidiyoruz. Tipobet'teydik bugün. Tipobet'in de linkini aşağı yorumlar kısmına sabitliyorum kankalar. Gidip oradan gönül rahatlığıyla oynayıp bonuslarından faydalanabilirsiniz. Bir de videonun da başında söylediğim gibi Discord kanalımızı kurduk. Bundan sonra sadece papara vesaire nakit çekilişi sadece Discord'dan yapılacak. Onun da bilgisini vereyim. Discord kanalımıza da hepinizi bekliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.